Herkese merhaba. Bugün sizlerle Dino Games'in ikinci bölümünü çekeceğim. Bunu beğenmişsiniz. Ben de ikinci bölümünü çekeceğim. Bu arada bu serinin devamı için like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir de bildirimleri açmayı. Başlayalım. Bugün de 2-3 oyun oynayacağız. Hangilerini oynasak? İlk gün oynadıklarımızı oynamayacağım. O yüzden şunu oynayalım. Burada bize şunu koyun, şunu koymayın diyecek de ben hepsini koyacağım. Bunları hatırlayamam, o kadar da değil. Hepsini koyacağım bunların. Hepsinden bir tane koyacağım. Hadi bakalım. Pişmeye başlasın. Pişiyor. Kararmasın köfte. Aha, çevirdim. Kararmasın. Biraz daha pişsin. Tam yeter. Arkadaşlar yetmez mi ya? Bu ne? Yetmiyor. Neyse hadi piş piş. Dedim ben. Yeter dedim. Neyse başka oynayalım. Hangisini oynasak? Hangisini, hangisini, hangisini? Bir de şunu oynayalım gelin. 9 olmamız gerekiyormuş. Hadi. Gol 1-0. Hadi bakalım. Gol değil. Gol atmam gerekiyor ya. Neyse. Uf, gol yedik. Çıkacağım ben bundan da. Bir tane daha oynayalım. Ne oynasak arkadaşlar? Şu gözüme çarptı. Bu ne ki? Bakalım. Tamam. Şunun alanını dolduracağız. Tamam. Oldu. Bir tane daha. Küçük yapsak ne olur? Oo, patlıyor. Büyük yapsak? Aa, büyük yapsak da oluyor. Oo, olmadı. Küçük yapacağız. Bu oldu. Şimdi bu kadar. Aha, bunu da yaptık. Hadi bakalım. Aha, bunu da yaptık. Çok iyiymiş ha bu oyun. Bunu da yaptık. Bundan da çıkalım. Başka ne oynasak? Çıkalım. Şunu oynayalım. Ben bunu önceden oynamışım. Neyse birinci level'dan başlayalım. Böyle oynanıyor. Aa, eğlenceli aslında. Aha, yanıyoruz. Yere de düşüyoruz demek ki. Boşluğa basmayacağız. Tamam.
Güzel ya. Kayacağız. Bunu da kazanalım hadi. Ve kazanıyoruz kupayı da. Tamam. Şimdi öbürlerine dönelim. Bu ne? Ha, bunların toplaması mı? Toplama işlemine hiç giremeyeceğim. Başka oynayalım. Bunun da videosunu izlerseniz bunu toplamanın videosunu isterseniz yaparım. Ama bu videoda yapmayacağım. Bu ne? Bakalım bu neymiş? Evet. Nasıl ya? Tam sarmaşıkları diyebiliriz. Aha, arkadan bir şey geliyor. Ona yakalanmayacağız mı? Ha, hem ona yakalanmayacağız hem de şeye çarpmayacağız. Hiç uğraşamam. <laughs> Neyse, başka ne var? Bir sürü oyun var işte. Neyse, bu videoda bu kadar olsun. Bir dahaki bölümün gelmesini istiyorsanız like atmayı ve abone olmayı, bir de bildirimleri açmayı unutmayın. Hadi bye.